Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Bugün birçok kişinin çok merak ettiği, tehlikeli mi değil mi emin olamadığı, filmlerde ve dizilerde çok karşılaştığımız, sigara bırakmak gibi bağımlılıklarda daha çok kullanılan bir konu üzerinde duracağız. Hipnoz. Psikiyatrist uzman doktor Zeynep Pınar bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hipnoz nedir?
Hiç korkulacak bir şey değil, önce onu söyleyeyim. Hiç <laughs> tehlikesi, zararı sıfır. Evet. <laughs> Şimdi bir kişinin bir terapist, hipnoterapist yardımıyla bilinci açık olarak, bunun altını çiziyorum, hiç bilinç kapanması falan yok. Bilinci açık olarak dikkat ve konsantrasyonun en üst seviyeye yöneltilerek o kişinin memnun olmadığı alışkanlık veya davranışlarını düzeltmeye yardım eden bir terapi şekli hipnoz.
Nelerde kullanılıyor hipnoz?
Hipnoz, mesela kişinin baş edemediği bir tiki vardır, korkusu vardır, kaygısı vardır. Mesela daha önce bahsettiğimiz gibi tokofobi, doğum korkusu vardır. Dişçi korkusu vardır. Gece çocuklarda görülen enürez dediğimiz gece işemeleri vardır. Hafif depresyonda, yani daha hafif şeylerde bu, yani sigara bırakma, tik, enürezis, kaygı, depresyon ağır hastalıklarda tutup bir şizofrenide uygulanamaz.
Ağır hastalıklarda kesinlikle uygulanmaması gerekiyor.
Hayır, yani bipolar, şizofreni, bilmem demans falan olacak şey değil. Zaten aklı başında hiçbir kimse, hiçbir hekim bunu yapmaz. Bu hipnozu yapacak kişinin de hekim olması lazım zaten. Yani kim yapar? Bu hipnoterapi eğitimini almış psikiyatristler yapabilir, psikologlar yapabilir, kadın doğumcular çok işine yarar, diş hekimleri. Bu eğitimi almış kişiler o kişilerin konsantrasyonunu sağlayarak korkularını azaltmak, sıfırlamak diye bir şey yok. Bu haklısınız, çok fazla filmlere, dizilere, reklamlara konu olmuştur. Ve bu sebeple insanların korktuğu bir şeydir. İnsanın bilincinin, hürriyetinin ele geçirmesi korkutur onu. Çok filmler hani ancak bizlerin komedi olarak,
Psikoloji ve korku filmlerinde çok kullanılıyor.
evet.
İçinden şeytan çıkarırken vesaire hipnoz yapıp o şeytanın çıkması gibi durumlar söz konusu olduğu için insanlar ister istemez nasıl bir şey bu diye.
Bir kere süje ona verilen bilincinin, ahlakının, terbiyesinin, görgüsünün dışına çıkacak bir emir verirseniz hipnoz almaz ki.
Almıyor.
Hayır, yok öyle bir şey.
Yani hipnozda kontrol tarzında bir şey zaten yok kişiyi.
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. Hiç hiç öyle bir şey yok. Hiç hiç kötü bir yönlendirme asla yapamazsınız. Kişinin aklına, fikrine, ahlakına yatmayan bir şeyi kesinlikle, kesinlikle yaptıramazlar. Boşuna insanlar korkuyorlar.
Çünkü mesela sirklerde bazen bu tarz hipnoz tarzı şeyler mesela yapılıyor.
Nasıl bir şey mesela?
Kişiye diyor ki mesela işte hipnoz ederken ben A dediğim zaman sen işte burnuna böyle dokunacaksın diyor.
Şimdi sahne oyunu.
Bu tarz şeyler, bunlar gerçek değil yani.
Biliyorsun sahne yatırıp ikiye kesiyorlar şeyi, sonra kadın canlı şuradan çıkıp geliyor yani.
Evet.
Zaten insanoğlunun gözünün yanıltma esasına dayanmıştır televizyonun varlığı. Resimleri üst üste geçiyor, görüyor, değil mi? Aynı şekilde pek çok şey insanın beş duyusunu yanıltmaya yönelik. Yani insanın gözü yanıltılabiliyor, fikri yanıltılabiliyor daha önce anlattığım gibi.
Evet.
Hatta damak tat duygusu bile yanıltılabiliyor ki çöpleri gıda diye yiyoruz.
Peki hipnozdan çıkamama gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
<laughs> Öyle bir şey de yok.
Öyle bir şey de yok.
Yok.
Çünkü bunları özellikle soruyorum.
Yok.
Çok insan sormuş bunu.
Bilinç açık. Yani hiç şimdi insanların o kadar yersiz korkuları vardır ki. Yani şöyle düşünün. Bu şeyde Avrupalılarda hayalet korkusu vardır. Filmlere, dizilere, çizgi filmlere konu olmuştur. Vampir korkusu vardır. Değil mi? Hiç yani bize komik gelir. Değil mi? Peki vampir filmleri bizi korkutmaz.
Herkesin geleneğine göre mesela bizde de üç harfliler <laughs> mevzu var.
Değil mi? Ha, bizde de bakın üç harfli cin, cin diyemez insanlar. Şeytan diyemez.
Evet.
Cinin şeytanın günahını alır. <laughs> Biraz ilahiyatçılarla konuşun diyorum. Ben hatta ilahiyatçıların dilinden de hastalara bilgi veriyorum. Yani ne yapayım? Öğrendim hepsini. Şeyde onların neleri yapıp neleri yapamayacağına dair bilgi veriyorum. <laughs> Evet, bir psikiyatri görüşmesinde cinlerin ne yapabileceğini tartışıyoruz. Ne yapalım? Ve hakikaten o temel aslında şöyle, insanda bir ilkel korku var.
Mecburen.
Bazı insanlarda bu genetik olarak daha çok yüksek var. Bazı insanlarda bu üstünü pekiştiren olumsuz olaylarla beraber gidiyor. Ve o kültürüne göre bir şekil alıyor. Yani mesela karanlık fobisi olan bir hasta geldi, yurt dışında yaşıyor 20 senedir, düşünebiliyor musunuz?
Hmm.
Elektriksiz bir köyde bir evden diğer eve geçerken ayağına bir şey dolanmış. Korkmuş çocuk. Annesi uyuyamıyor filan birkaç gün. Tutmuş onu hocaya götürmüş. Cin girmiş bu çocuğun içine demiş.
Oh.
Yani halbuki 10 yaşına kadar çocuklar doğal bir şey. Odasından karşıdaki tuvalete gitmeye korkabilir. Karanlıkta korktum anne beni götür diyebilir. Normal. İlkel korkuları taşıyoruz. Ne zaman ki üst beyin kabuğu tamamlanıyor, İnsan oluyor, bakıyorsun ki aynı delikanlı o sokaktan içeri alamıyorsun. Gece eve girmiyor. Karşısındaki tuvalete gidemeyen çocuk o hale geliyor, değil mi? Şimdi burada o çocukta var olan ilkel bir korku var. Karanlıkta bir de ayağına bir şey dolanıyor bahçede, işte artık belki kurbağa belki bir şey. Oradan bir karanlık korkusu yerleşiyor.
Onun uyuyamıyor birkaç gün. Onun korkusunu daha iyi pekiştirmek için götürüyor bir tane hocaya da ona diyor içine cin girmiş diyor. Ya normal bir çocuğa ikna et, cinlerle korkut. Ondan sonra bu çocuğun içine cin girmiş de uyutma. O peki şey, o korku da üstüne gidilip tedavi edilmezse vakti zamanında büyüye büyüye zavallı erişkin kocaman çocukları var.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş.
Ta gitmiş Avrupa'nın öbür ucuna. Oralarda karanlık basmadan evime koşacağım diye korku içinde her şeyi planlayan, gece sokağa dışarı çıkamayan çok sınırlayıcı bir şey değil mi gece çıkamamak?
Evet.
Böyle maalesef korkuları büyütüyoruz.
Doğru. Peki bu hipnoz sırasında yaşananlar sonradan hatırlanabiliyor mu? Unutma vesaire gibi bir şey var mı?
Bilinç açık olduğu için zaten insanlar ben hipnoz hep böyle bu şeyde diğer şekillerde beyin yıkanmış olduğu için yok benim aklım başımda ben bu olmadım diyen insanlar çok fazla oluyor.
Bilinç açık.
Bizzat bunlara izah ediliyor tabii önceden yani şeyin olmayacağı dar. Zaten basit telkinler veriliyor. Hipnozun verdiği telkinler bir müddet gider, bir müddet sonra siliniyor. Tekrarlamak gerekiyor o verilen telkinleri de.
Ha, ödev gibi bir o telkini tekrar etmek gerek.
O telkinleri belirli aralıklarla vermek gerekiyor ki yerleşsin. Yani bir hipnozdan uyanamamak diye bir şey yok. Hipnozdan tehlike görmesi diye bir şey yok. Şöyle yani psikiyatri tüm tıbbın bilim dalları içinde yani daha çaresiz gibi görünen bir bilim dalı. Hakikaten beyne ve beyni çözmek ve ona ulaşmak çok zor. Hekimler ya da sağlık çalışanları çok yüzyıllarca çaresiz kalmışlar. Ve bir anlamlandırmak konusunda, yardım etmek konusunda sıkıntı çekmişler ve yani hipnoz edilmesi sakıncalı kişi dediğiniz zaman siz eğer bir şizofren hastasına hipnoz yaptım derseniz ondaki hezeyanları, zaten var olan hezeyanları bir şekil vermiş olursunuz. Yani bir insanda yok olan bir insanın beynine hezeyan sokamazsınız. Sağlam bir insanı hipnoz yapıp akıl hastası yapamazsınız. Asla yapamazsınız. Ama ne yaparsınız? Korkutursunuz. Hasta sizden korkabilir. Hasta sizin onun bilincini ele geçireceğini, söylemek istemediği, yapmak istemediği şeyleri öğreneceğinizi zanneder. Sağlam insanlar da öyle zannediyor. Bir de hatta öyle ki bizim gözüne baktığımız zaman onun içini dışını okuyacağımızı çözüp bizden uzak duran meslektaşlarımız bile olmuştur. Yani mümkün mü bu? Yani böyle psikiyatristlerle biraz daha çekimser, mesafeli olan insanlar vardır. Mümkün değil.
Evet.
Yani şöyle düşünün, bir kere mantıki olarak düşünelim. Eğer hipnozla bir insan kendisinde var olan sakladığı kirli çamaşırlarını ortaya dökseydi eğer, bugün polisin elindeki en önemli suç araştırma argümanı olurdu.
Doğru.
Tabii. Değil mi? Bu zamana kadar da yani çok uzun zaman geçti. Her şey bilinirdi. Yani korkulacak bir tedavi metodu olmadığı gibi böyle çok ağır şiddetli bir tedavi metodu da değil. Dediğim gibi siliniyor. Yani kişi bir kere kendisini değiştirmek istediği bir alışkanlığı, bir davranışını silmek üzere geliyor size zaten.
Sadece bir kere olmuyor anladığım kadarıyla o zaman. Çünkü ara sıra tekrar edilmesi gerektiğine göre bu bir kür şeklinde belirli aralıklarla oluyorsa kişinin durumuna göre tekrar edilebiliyor.
Tekrar, evet, evet. Silinmesine bağlı tabii, silinmesine bağlı. İhtiyacına göre, evet, şu işte şu 15 gün aralıklarla enjeksiyon dendiği gibi şu kadar aralıklarla şu kişiye hipnoz yapılır denemez. Bir de herkes hipnoz yapılmaz. Razı da gelmez zaten. Yani siz birini zorla hipnoz yapamazsınız.
Evet.
Yani paranoid, şüpheci birisi de bilincimi ele geçirecekler. Tersini yapar. Yapamazsınız yani.
Kendini bırakması, istemesi lazım.
Evet. Kendisinin size güvenmesi, inanması, istemesi, kabul etmesi, verilecek telkinleri de kabul etmesi lazım.
Teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım.
Rica ederim.
Bu önemli konuya açıklık getirdiniz. Çünkü gerçekten bu konuyla ilgili çok fazla soru var ve insanlar hipnozdan da ister istemez biraz korkuyorlar, çekiniyorlar. Bu konuyu da bu şekilde açıklık getirdikten sonra sevgili değerli izleyenler bir başka programda görüşmek üzere diyoruz.